Merdivenlerden iniyorsun, geride bıraktıkların detone. Basamak basamak düşüyor irtifan. Hava kararıyor ve bir avuç toprak döküyorsun seni terk edecekleri çukura. Takım elbiseli yalanlar bırakıyorsun geride. Hepsi çok yavan. Ciklet çiğniyorlar ve görmüyorlar seni. Bir avuç toprak olarak düşüyorsun senin için kazılan çukura. Parmaklıkların arkasında, kasvetli binaların ötesinde bir yerde göz alabildiğine mezarlık. Cenaze aracının önünde yürüyorsun kimseye yük olmadan. Sana getirilen çiçeğin solmasını kimse görmüyor. Sen bile bırakıyorsun kendini. Yitik bir polaroid kalıyor bir zamanlar dirseklerini yasladığın masada. Kimse görmüyor. Bir avuç topraksın şimdi. Mahşeri bekleyen kimse bilmiyor. Merdivenlerden inen halin bile bilmiyor toprağa karışmanın anlamını. Güneş gözlüklü yalanlar bırakıyorsun geride. Hepsi çok yavan biliyorsun ve sen bile bilmiyorsun mahşerin anlamını.